İyi günler. Daha önceki videomuzda PWM ile led parlaklığını ayarlama devresi yapmıştık. Şimdi de bu videomuzda da PWM ile motor hız kontrolü uygulaması yapacağız. Daha önce bir arabamız vardı. İki tekerlekli bir arabamız ve bu arabamızı ileri geri hareket ettirmiştik. Bu videomuzda bu arabamızla yine uygulama yapacağız ve arabamızın hızını ayarlayacağız. Arabamızda iki tekerlek vardı biliyorsunuz. Solda ve sağda iki tekerlek. Bu iki tekerleğin hızını ayarlamak için NA ve NB girişlerini kullanacağız. NA sol motorun hızını ayarlıyor. NB de sağ motorun hızını ayarlıyor. Arduino'muzun 10 numaralı bacağından NA girişine verdiğimiz PWM sinyali ile sol motorun hızını ayarlıyoruz. NB 3 numaralı bacaktan NB girişine verdiğimiz sinyalle de sağ motorun hızını ayarlıyoruz. Bu motorlarda daha önceki devremizde bu motor sürücünün bu girişlerinde NA ve NB girişlerinde şu gördüğünüz soketler vardı. Bu soketleri çıkartıyoruz. Bu soketler NA ve NB girişlerine direkt olarak 5 volt veriyor. Ancak biz bu 5 volt verdiğimiz zaman da bu motorlar tam güçte çalışıyor. Biz bu motor soketlerini çıkartacağız ve bu girişlere 10 ve 3 numaralı bacaklardan vereceğimiz PWM sinyaliyle, yani 0 ile 5 volt arasındaki gerilimler ile motor hızını ayarlayacağız. Peki ne kadarlık bir gerilim vereceğiz? Şöyle 0 volt verdiğimiz zaman motor hiç hareket etmez. Yani şu NA ve NB girişlerine 0 volt verirsek motor hiç hareket etmeyecektir. 5 volt verilirse motorlar tam güç döner. 0 ile 5 volt arasındaki gerilimlerde ise voltajın yüksekliğine göre motorun hızı artar veya azalır. Yani az gerilim verirsek, düşük gerilim verirsek motor daha yavaş çalışacaktır. Yüksek gerilim verirsek de motor daha hızlanacaktır. Şimdi programımızı yapmaya geçelim. Evet, Arduino programımız bu şekilde olacak. İlk olarak 9 ve 8 nolu pinlere yüksek düşük, 4 ve 5 nolu pinlere yüksek düşük sinyal verdik. Bu şekilde arabamız ileri doğru hareket edecek. Sürekli tekrarla kısmında 3 nolu ve 10 nolu PWM pinlerine 0, 0 verdik. Bu şekilde ilk 1 saniyede arabamız hareket etmeyecek. Daha sonra 50-50 verdik. Bu şekilde yavaş da olsa bir hareket olacak. Daha sonra 100-100 verdik. Hız artıyor. 150-150 verdik. Hız daha da artacak. 255-255 verdik. Hız son tam güçte çalışacak ve bunu sürekli tekrarlayacak. Şimdi programımızı Arduino'muza gönderelim.
Evet, programımızı Arduino'ya attık. Gördüğünüz gibi motorumuz çalışıyor. Değişen hızlarda en başta duruyor. Daha sonra hız artarak çalışıyor. Arabamızı bu şekilde değişen hızlarda hareket ettirerek çalıştırabiliyoruz.